Bakalım onu da aldık. Arkadaşlar bakın çark, çark kasıyorlar. Biz minik kesiyoruz arkadaşlar. Çark kasıyor. <laughs> Bam gün vuruyoruz yetmiş K yedi. Oo sen misin reis ya? Benim reis benim. Vur abi Uruchi'ye. Bakayım ne kadar nük atıyor. yetmiş K nük atıyor. Biraz da şey çalışalım lan. Yüksel çalışalım. Dur bakayım. Üf, altmış dokuz K. otuz dört. Kombosu açık mı çarın? Kombolar kapalı. Yapıştırayım şöyle. Zınk. Sen misin reis dedi hemen. Tanıdı bizi arkadaş. Kanka. Ne bu? Saydak. Selam olsun kanka sana. altmış dokuz K indiriyoruz ha bu arada. yetmiş K. El yakmamızı unutmayalım. Bir de şunu basacağım ya. Ne olur ne olmaz. Fırlatmamız Space birdeymiş bu arada. Bakayım şöyle bir. kırk dokuz K indirdi. Tık. altmış bir. Oğlum niye azaldı lan damage? Vur abi. altmış dokuz. Şöyle bir kayma atacağım. Atamadan fırlatma gitti. Hop kayma geldi de tam tersi olacak. Neyse of yetmiş bir crit. Yapıştır abi. Ölüyordu. Uruchi gidiyordu. Doğamı kesiyordu. Geldi mi? Bakayım. Geldi. Baba selamünaleyküm. Bizimkiler level aldı mı? Aynen. Saydak level